Türk futbolu adeta sallanıyor. Hem de ne sallanma. Gelin bu dev bahis operasyonunun perde arkasında neler var, kimler karışmış, iddialar ne kadar ciddi hep beraber bakalım. Peki ne oldu da ortalık bu kadar karıştı? Gözaltılar, tutuklamalar, spor dünyasının en tepesindeki isimler, inanılmaz iddialar var. Yani öyle basit bir olay değil bu. Her şeyi kökünden değiştirebilecek devasa bir soruşturmadan bahsediyoruz.
Şimdi bu karmaşık olayı daha iyi anlamak için konuyu başlık başlık ele alacağız. Büyük depremle başlayacağız. Sonra Mert Hakan, Metehan Baltacı ve Murat Sancak dosyalarına tek tek bakacağız. Diğer kilit isimler kimler, sırada ne var hepsini konuşacağız. Hadi başlayalım.
Evet, ilk durağımız büyük deprem. Yani bu soruşturma neden bu kadar önemli ona bakıyoruz. Bu öyle basit bir olay değil. Türk futbolu için resmen bir deprem etkisi yarattı.
Rakamlara bir bakın. Operasyonun ne kadar büyük olduğunu anlamak için bu sayı yeterli. Hakkında yakalama kararı olan 46 kişiden tam 40'ı gözaltına alındı. Yani bu 3-5 kişinin yaptığı bir iş değil, çok daha organize bir durum var gibi görünüyor.
Ve işin ilginç yanı bu soruşturmanın kimlere uzandığı. Yani sadece birkaç futbolcu değil. Bakın kimler var. Yıldız oyuncular, eski kulüp başkanları, hatta aktif görevdeki hakemler, ekranlardan tanıdığımız yorumcular, kulüp sahipleri. Kısacası futbol ekosisteminin tepesinden tabanına, her katmanına dokunan bir ağdan bahsediyoruz.
Şimdi dosyalara geçelim. İlk sırada belki de en çok konuşulan isim var. Fenerbahçe'nin kaptanı Mert Hakan Yandaş.
Şimdi karşımızda iki farklı hikaye var. Savcılık diyor ki, Mert Hakan bir arkadaşının hesabı üzerinden hatta kendi takımının maçlarına bile bahis oynadı. Mert Hakan'ın savunması ise bambaşka. Ben arkadaşıma borç para verdim, o parayla ne yaptığını bilmiyordum diyor. Peki savcılık neye dayanarak bu iddiada bulunuyor? Gelin para akışına bakalım.
İşte araştırmacıların ortaya koyduğu o üç adımlı sistem. Birinci adım Mert Hakan, arkadaşı Ersen Dikmen'e para yolluyor. İkinci adım, sadece dakikalar sonra Dikmen o paranın tıpatıp aynısını yasal bir bahis sitesine aktarıyor. Ve üçüncü adım, o parayla aralarında Fenerbahçe maçlarının da olduğu bahislere para yatırılıyor. Savcılığa göre sistem bu kadar net.
Peki ne kadarlık bir paradan bahsediyoruz? İşte savcılığın ortaya çıkardığı rakam bu. İnanılmaz bir miktar. İddiaya göre Yandaş 2021'den bu yana arkadaşının hesabına bahis oynaması için tam olarak bu kadar para göndermiş. 4,5 milyon liraya yakın. Devasa bir rakam.
Ama belki de tüm dosyanın en can alıcı, en ciddi iddiası bu. Oynanan bahislerden biri İsmail Yüksek en az 3 faul yapar. Bakın bu çok önemli. Çünkü bu artık sadece yasa dışı bahis oynamak değil, maçın gidişatına etki etme, yani maç manipülasyonu şüphesini doğuruyor. Kendi takım arkadaşının ne yapacağına dair bahis oynamak. İşte bu iddiaların ağırlığı Mert Hakan Yandaş'ın tutuklanmasıyla sonuçlandı.